Şöyle yavaş yavaş açayım. Heyecan var mı? Var mı arkadaşlar? Tahminleri falan alalım. Hop. Burayı açalım. Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir depo videosuyla karşınızdayım. Aslında bu depoyu zaten görüntüleri, hatta şu an bir koyayım, inceleyeyim. Biz dün gittik bu depoyu aldık. altı yüz yetmiş dokuz numaralı depo. Açıyorum. Çok büyük değil. Küçük bir depo. Şurayı hemen sıkıştıralım. Şöyle görüyorsunuz. Ekranda da gördüğüm kadarıyla evet, dört tane box, bir o. Bir tane yatak. Yalnız yatağı güzelmiş. Burası da yatağının bazası. Onur, hangisini önce alalım?
Yataklar şeylere ver.
Depoyu hiç açmadan sadece birkaç tane böyle içindeki malzemeleri biliyorum. Onun dışında hiçbir fikrim yok. İçlerinde ne var ne yok. Yani hepsini yükledik, getirdim eve bıraktım. Şöyle göstereyim. Bu tarafta şuraya kadar üç tane kutu, bir televizyon. Burası. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane e, inşaat çantası diyelim. Bir tane böyle normal, bir de bu var. Şu yok arkadaşlar. Burası benim kendi ürünlerim. Yani sadece şu görmüş olduğunuz bölge. Şimdi e, bir önceki videoları çok iyi çekemedim. Bunun için kusura bakmayın. Çünkü gerçekten depolar çok karanlık oluyor. Kameramın aksesuarları yoktu ama ben buna böyle bir çözüm buldum. Bundan sonra zaten büyük mobilyalı malzemeler almıyorum. Sadece bu tarz malzemeler alıyorum. Böyle depoları direktmen orada yükleyeceğim. İlk girişini size göstereceğim. Direktmen depoları böyle yükleyeceğim, getireceğim. Burada rahat rahat gönlüme göre açacağım. Sizlere de tek tek göstereceğim. Depo ile ilgili konuşmak gerekirse bu görmüş olduğunuz şurayı dokuz yüz kırk dolara aldım. Ama şunu size söyleyeyim arkadaşlar. Ben web sitesini de aşağı bırakayım. Siz oradan girip kendiniz de alabilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Bunu dört yüz seksenden falan başladım. En son yedi yüz yirmi mi ne bit yaptım. Ama bütün işte devlet vergisi, şusu busu derken dokuz yüz kırka geldi bana. Yaklaşık yüzde yirmi beş falan bir vergileri oluyor. Yani hani olur da alırsanız örneğin bin dolarlık bir depo aldığınızda sanırsam yani bin dolar bit yaptığınızda bin iki yüz elli dolar ödüyorsunuz. Onu da bilin diye size söylüyorum. Bunları internetten bize resimler bırakıyor. Hatta o resimler de varsa ekrana bırakayım, bakın. Resimleri görerek işte insanlarla beraber savaşıyoruz orada. Kim alırsa. Çok uzatmayalım çünkü video uzun oluyor. Direktmen nereden başlamamı istersiniz? Sağ sol sağ sol. İstiyorsanız buradan direkt başlayalım. İlk şu çantayı alalım.
Buna dün bakmıştım. Şöyle bir hmm, biraz güzel bir şeye benziyor. Baksana kutuda falan Google, Google, Apple reklamları var. Böyle bir router mi diyorlar buna, modem var. İçinde var, açmama gerek yok çünkü dün bakmıştım. Burada da işte bir inşaatçının bareti. Çanta güzel, yeni çanta. Bu arada ben bunlara fiyat söyleyemiyorum arkadaşlar. Ee, evet, Amerika'da bir arkadaş bu işi yapıyor. Bilmiyorum, denk gelirse buradan da selam olsun. Ee, yani ben daha o işe tam oturmadım. Çünkü bu benim full time işim değil ve o arkadaş gidip şey yapıyor. Adını siz söyleyin. Ee, bit pazarında satıyor. Benim öyle bir durumum olmadığı için hemen hemen her şeye fiyat koyamıyorum. Ama genel olarak size söyleyebilirim. İkinci çantada da yine böyle inşaat malzemeleri var. Şu neyi bilmiyorum ama sarma işi. Bunun içinde de işte şu bayağı büyük. Bunu alalım. Şöyle yan gözlerine bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Böyle de biraz hissedemiyorum. Bir katını çıkaralım. Yan cepleri boş. Bu çanta güzel. Herhalde bir rahat yirmi otuz dolara satılır. İşte burada güzel ganimetler var. Şöyle bir testere ağzı. Bunların hepsinin ismini bilmiyorum ama bu DeWalt, bu marka burada iyi. Süper çalışıyor da, bir bataryası var. Yine burada şu var, hiç bilmiyorum. Bu da çivi çakma makinesi galiba. Bataryası yok ama makine yeni gibi. Oo, vallahi bunlar süper ya. Ben almasaydım ben kendim kullanırdım. Çünkü bu makine gerçekten değerli. Burada da kesme makinesi. Ben bunu set olarak satabilirim muhtemelen. Burada da ikinci bataryası. Bataryası diyorum ya. Bunun birisi böyle küçük işler için, birisi delmek. Şimdi tam da telaffuz edemiyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane batarya var. Oo, bunlar var ya bak hiç kullanılmamış. Hilti'nin beton delme için üç tane, dört tane ağzı var. Yine onun dışında bir, iki, üç, beş tane bataryası var. altı, yedi tane arkadaşlar. yedisi de çalışıyorsa harika. Bir de burada bataryaları şarj eden cihaz var. Bu çanta gerçekten değerli, güzel. Bunları kaldıralım. <clears throat> Bu çanta bizim depomuzun yarı parasını çıkarır diye düşünüyorum. Çünkü pahalı bir marka. Onu da buraya koyalım. <clears throat> Şimdi şu küçüğü alalım abi. Bu da yine güzel bir marka.
Bir adet küçük testere var. Ağzını da kapatmış. Burada bel aparatı var. Yine maskesi var. İşte küçük küçük el aletleri var. Ama hep markalı. Falçatası, pensesi, küçük kelpeten, bu güzelmiş. Yani burada da genel olarak işte yine inşaat malzemeleri var. Bunu da bir kenara bırakalım. Hop. Oo, bu da bayağı bir ağır. Bu da Hilti'nin çantası. Bu çantalar da satılır. Önde bir şeyler yok. Bunlar ne bilmiyorum ama çöp muhtemelen. Gerçi bunlar bozulmaz inşaat malı. Baksana bu adam hep markalı şeyler almış. Hilti falan. Bu, bu marka da burada pahalı. Ha, burada güzel bir çantası var. Bu ne lan içinde? Dedim cüzdanı mı içinde? Ha şey, hesap makinesi. Vay be. Bu ağırmış bu, her neyse. Bunun içinde de inşaat malzemeleri yine böyle dizlik, hilti ağızları falan, pensesi, kelpeteni, aklınıza gelebilecek işte inşaatta kullanılabilen bütün malzemeler bunun içinde. Bunu da bir kenara alıyorum arkadaşlar. Çok böyle aşırı içini incelemeye gerek yok. Çünkü hep aynı şeyler. Bunu da bu tarafa bırakalım. Hop, bayağı bir ağır. Şimdi şöyle bir tenis raketi var. Bunu okuturuz on beş dolara rahat. Buna fiyat verebilirim çünkü daha önce satmıştım. Çantasına bakalım. Çantası güzel. Para eder. Rahat bir on on beş dolara okuturum. Çok da gözümüz yok arkadaşlar. Burada tamamen kendi giysileri var. Şimdilik. Oo, baksana, inşaatçı adam ama takımları falan var. Sen bir şurada kal abi. Bunların en son ben cebine bakarım. Evet, bu adam hep takım elbiseler giymiş. Böyle bir deri montu var. Dizel. Dizel'in deri montu. Bu bayağı bir para eder. Rahat eder yani. Burada da kravat takımları var. Çünkü bayağı şey böyle güzel. İki tane yastığı var. Bunları direkt şuraya atıyorum. Havlu. Bu da yatak. Burada bir şey yok arkadaşlar. Yattığı malzemeler. Hatta şunları içine ya da şöyle dışarıda bırakabilirim ya.
Bu arada muhtemelen bu kutuların içinde P S beş olması gerekiyor. Çünkü resimlerde görmüştüm. Bir de Ray-Ban gözlük. Bir çanta içi boş. Bir çanta daha içi boş. Bir tane de dağcı çantası. Bunun da içi boş. Bu neymiş? Bu da işte böyle bir yerlere gidince temizlik ürünlerini koyduğu çanta. Onu da ayırdım. Bunun içi boş. Bak bu bambu. Yani on on beş dolar rahat eder. Şunu da direkt size göstereyim. Bu bir soğutucu. Yani araştırmadım ama içi çok kirli, temizlemem lazım. Yine nereden baksan bir bu şekilde bile bir herhalde yirmi dolar eder. Bu da Sydney'de, yani bizim burada klima falan, e, bir de böyle sistemle ısınıyoruz. Bunun dışında burada soba, yani kalorifer falan sistemi yok. Bu da yine bir beş on dolar yapar. Şimdi şuradan başlayayım. Hop. Bunlar elbise galiba hep. Yere atalım, yerden içine koyalım. Oo, kokuyor. Bir tane terazisi var. Çalışıyor arkadaşlar. Bunun sıfır gibi. Burada da arkadaşın kullandığı protein hapları, işte spreyi, gözlüğü varmış. Bu ne gözlüğü lan? İnşaatta kullandığı gözlük. Bir tane yara bandı var. Bu çöp. Burada da arkadaşın temizlik ürünleri var. Böyle spreyi var. Güneş krem yağı var. Burada o kendisine de bakıyormuş. Serumu var. Tıraş bıçağı. O tarz şeyler. Bunda da bir şey yok. Kenara bırakıyoruz. Burada güzel bir kulaklık. Bu burada pahalı. Yani çok aşırı değil. Türkiye gibi değil de burada tabii ki alabiliyoruz ama içi boş arkadaşlar. İçinde bir şey yok. Bu benim ikinci, yani bu kulaklığı iki keredir görüyorum. İki keredir içi boş çıkıyor. Bir tane lif var. Onun dışında başka bir şey yok. Bir tane telefon kılıfı var ama içi boş. Neymiş? Samsung S dokuz Plus'mış. Onun dışında burada bir şey yok. Hatta bunun içine şu yatak örtüsünü, yine inşaatta giymiş olduğu malzemeyi koyalım. Acaba bunun içinde mi P S var? Hop.
Kameraya bakıyorum arada çünkü dört K çektiği için görüntü daha iyi olsun dedim. Bazen donabiliyor. Burada elbiseleri var. Direkt şunun içine atalım böyle bakıp bakıp. Önemli. Ha, bunlar hep inşaat. İnşaatta giyilen çoraplar. Burada bir şey yok. Çok da elbisesi yok. Adamın her şeyi inşaatla ilgili. Bunlar hep bir şeyler. Hiç ayakkabısı falan da yok. Almış demek ki. Şortları var. Burada güzel bir deniz şortu. Bakayım bunun bedeni neymiş. Medium, large galiba. Evet, large. Deniz şortları var. Yine elbise, elbise kotları var burada. Bunlar hep elbiseleri arkadaşlar. Bunu da hiç boşaltmıyorum. İş. Bunu da yanına alalım. Son kutu sanırsam P S beş bunun içinde. Evet, hafif. Aynen öyle. Bu neymiş bir bakalım. Ürün bayağı güzel, yeni gibi. Bu kaç oluyor bilmiyorum. Bende beşi var ama hiç anlamadığım bir şey yani. Bir yerde yazıyor mu? Şu kablolarıyla kolu da var. Buraya bırakalım. Koluna bakayım. Aa, kolu da Bluetooth'lu, güzel. Çalışıyorsa buradan ekmeğimizi kovalarız. Hop. Onun dışında bir tane lambası var. Elektrik fişleri şöyle bırakalım. Gözlük vardı, henüz göremedim. Burada da yine çok güzel. Televizyonun kumandasını da buldum. Bu arada burada bir televizyon da var. Orada çıktı. Muhtemelen çalışıyordur. Şöyle göstereyim. Gerçi şöyle görebilirsiniz. Şu şekilde. altmış beş inç olması gerekiyor. Markası da C V C, bilmiyorum tam olarak. Yine burada temizlik ürünleri var. Bunlar direkt çöp. Şöyle kalsın. Burada da yine ilaçları var. Bunlar da çöp. Bunları direkt çöpe atacağız. Bu neymiş? Profesyonel. Bu ne ya? Dijital.
Ha, bu teraziymiş. Dijital terazi. Tamam, bu iş görür. Şunlar çöp. Şunu koyalım. Videodan sonra ben iyice düzeltirim de halen gözlükleri bulamadım. Sanırsam bu olması lazım. Evet. İkisi de burada. Gözlüğün birisi bu arkadaşlar. Capitol yazıyor. Muhtemelen ucuz bir şey. Diğeri de burada. Ray-Ban. Bunlar bakayım orijinal mi? Evet, orijinal. Yanda yazıyor. Umarım bana yakışmıştır ya. Bilmiyorum ama. Şimdilik şöyle kalsın. Eğer yakışmışsa kullanabilirim. Burada başka bir şey var mı? Yok. Boş, boş, boş. Çöp bunlar arkadaşlar. Hiç telefon falan çıkmadı ya. Şans bir tane Casio var ama içinde bir şey yok. Yok, bu kadar. Bunların içinde de çöp. Ne kaldı göstermediğim? Burada bir şey yok. Tek şu raf. Onu da göstereyim size. Şöyle alttan gidelim ha. Burada ilaçları var. Pamuk. Bunlar çöp. Şuraya geçelim. Bir tane süs eşyası var. Kalemler falan. Burada da önemli bir şey yok. Burada bir kutu var. Burada bir şey buldum arkadaşlar ama galiba gümüş. Bakayım. Herhalde birine hediye almış. Vermek mi nasip olmamış anlamadım. üç yüz yetmiş beş yazıyor arkadaşlar. Bu ne oluyor? Bir fikri olan var mı? Şöyle bir şey. üç yüz yetmiş beş yazıyor üzerinde. Yani dokuz, gümüş dokuz yüz yirmi beş değil miydi? Bir tane saat var Fossil'in. Ama camı kırılmış. Para etmez. Bir tane de ne varmış? Burada bir alkol var. Wow. Yüzde, yüzde yetmişi alkolmüş. Bu neyse artık bilmiyorum. Bak şurada yazıyor. Yüzde altmış iki nokta doksan beş. yedi yıllık bir içecekmiş. Ama yedi yıllık satılıyordur muhtemelen. Kaç para dedim ben bu depoya verdim? dokuz yüz, tam küsuratını hatırlamıyorum. Sanırsam dokuz yüz kırk yedi dolar verdim. Muhtemelen paramızı çıkaracağız. Tabii bu dokuz yüz kırk yedi doların içinde şeyi de koymuyorum. Yani sonuçta eşimin abisi bana yardım ediyor. Yani benim venim yok. Normalde van falan kiralamanız lazım. Yani, e, minibüs tarzında. Çünkü bunları arabaya koyamazsınız. Bir de gittiğiniz yerde hemen almanız lazım.
Şu an düşünüyorum. Ee, muhtemelen paramız çıkar galiba ya. Tam emin değilim. Bu neymiş? Gözüme takıldı. Aa, Avustralya'nın kendi şeyi, üniforması. Durumlar bu arkadaşlar. Bundan sonra yani aralarda depo alacağım ama aa, size şeyi göstermeyi unuttum. Pardon. Bir tane de yatak var. Onu da hemen göstereyim. Biraz dağınık olabilir. Çünkü yeni mallar da vardı. Aynen. Yatak bu arkadaşlar. Bak malı görüyorsunuz. Çekmeceli deri. Yani eğer bir eksiği gediği yoksa güzel para yapacağını düşünüyorum. Bu arada bunlar bir önceki depodan kalan ürünler. Yani güzel. Bu umudum var buradan. Onun dışında yeni bir depo daha aldım. O da yakında gelir. Ne zaman gelir bilmiyorum ama aralarda bu şekilde depo videoları da olacak arkadaşlar. Hani bunlar sadece video için değil. Ekstra buradan bir gelir de elde ediyorum. Bak bunlar da bir önceki depomdan kalan ürünler. Bunlar benim kendi ürünlerim. Böyle almış olduğum depoları da direktmen orada açmayıp tabii ki size ufak bir görüntü çekeceğim. Ee, oradan direktmen toplayıp malı getirip buraya koyacağım. Böyle rahat rahat benim için çok daha güzel oluyor. Hem açıyorum, sizlere de gösterebiliyorum. Sonuç olarak orada her şeyi tek tek açamıyorum. Detaylı bakamıyorum. Çünkü sorun oluyor. Etrafta insanlar oluyor, ışık olmuyor, ses olmuyor. Yani acele etmeniz gerekiyor. O yüzden buraya getirip burada devam edeceğim.